Tilavete başlayacağın anda istiaze ile başlamak. Bu Allah'ın emridir. Burada bazı alimler vacip demişlerse de cumhur ulemanın görüşüne göre bu müstehaptır muhterem kardeşlerim. Fıkhi boyutuna fazla girmeyeceğim. Ama her halükarda Eûzu billahi mineşşeytanirracim diyerek, yani şimdi abdest aldın, bilinç tazelemesinde bulundun. Fakat yine de o kovulmuş şeytanların şerrinden Allah'a sığınmazsan korunamazsın. O seni ancak koruyabilir. Öyleyse Allah'a sığınıp okumaya başlayacaksın. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bunu Nahl suresinde emrediyor. Sonra tertil üzere okuyacaksın. Tertil üzere okumak nedir? Uzun uzun üzerinde durulabilir. Fakat vaktimizi göz önünde bulundurarak muhterem kardeşlerim, yani tecvid kurallarına uygun bir şekilde okumaktır. Harflerini ve harekelerini, mahrecini tecvid kurallarına riayet ederek okumaktır. Bir müminin tecvid üzere Kur'an okuması esastır. Bu her mümine farzdır. Tecvid ilmini öğrenmek farz-ı kifaye olsa da tecvidle okumak farzdır. Zira bunu bilmeden okursan manalarını karıştırırsın. Uzatacağın yerlerde uzatmazsın. Kısa tutman gereken yerde kısa tutmazsın. Secavent durakları bilmezsin. Durman gereken yerde durmazsın, geçersin vesaire. Öyleyse bu kuralları mutlaka öğreneceksin. Bilmiyor musun daha? Yeni mi başladın daha? Okuyacaksın, okumayı bırakmayacaksın. Ama okuyarak paralel aynı anda tecvidini tamamlamak için mutlaka o işi bilen hoca efendilerinin yanına gidip ders halkalarına katılıp karışıp yaşım nedir demeden o işin ilmini öğreneceksin. Bu gereklidir, yoksa Allah muhafaza buyursun, yanlış okursun, doğru okuyamazsın. Tertil hakkında daha fazla şeyler de söylenebilir. Fakat bununla iktifa edip devam edelim inşallah Teala muhterem kardeşlerim.